Ee, tekrardan merhabalar. Ee, etkinliğimiz kaldığı yerden devam ediyor. Ee, fakat size bugün e, güzel bir sürprizimiz var. Ee, Redbull ekibinden Barış Bey bizimle.
Merhaba. Çok güzel bir etkinlik öncelikle izlediğim kadarıyla çok güzeldi gerçekten. Tebrik ediyorum sizi öncelikle. İyiyim ben de, teşekkür ederim. Umarım çok eğlenceli bir bölümü oluruz etkinliğin.
Çok çok teşekkürler Barış Bey.
Ee, istersen ben çok vaktini de almayayım izleyicilerimizin. Yavaş yavaş anlatmaya başlayayım. İlk önce kendimi tanıtayım.
Tabii ki.
Ee, ismim Barış, Marmara Üniversitesi Sigortacılık Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Red Bull'da e, Student Brand Manager olarak çalışıyorum. Ee, size bugün Wings for Life World Run hakkında biraz bilgi vereceğim. Ee, bazılarınız daha önce duymuş olabilirsiniz ama ben yine de ilk defa duyanlar için biraz bahsedeceğim. Sonra bir videomuz olacak ve e, ödüllü Kahoot yarışmamıza geçeceğiz. E, şimdi Wings for Life World Run aslında Wings for Life Vakfı'na bağlı e, omurilik felci çözümü için fon toplamayı hedefleyen bir yarışma. E, her sene Mayıs ayının ilk hafta sonu düzenleniyor. E, yarışın konsepti de şu şekilde, diğer yarışlardan biraz farklı, belli bir bitiş çizgimiz yok. Bunun yerine siz yarışa başladıktan belli bir süre sonra peşinize bir yakalama aracı takılıyor. Bu araç sizi yakalayana kadar yarışınız devam ediyor. Tüm dünya üstünde de sona kalan bir erkek ve bir kadın yarışmacı şampiyon oluyor. Ee, buradan gelen tüm bağış, gelir, katılım ücreti hepsi de omurilik felcinin çözümü için kullanılıyor. Ee, bu sene pandemi e, dolayısıyla çok fazla katılım olmayabilir gibi düşündük biz. O yüzden AppRun adlı bir uygulamayla bunu e, aplikasyonla bağdaştırdık. E, bu uygulama sayesinde de istediğiniz yerden, istediğiniz zaman bu uygulama sayesinde yarışa katılabiliyorsunuz. Yani dokuz Mayıs'ta İzmir'de olmasanız bile e, bizle birlikte bu güzel amaca hizmet edebilirsiniz. Şimdi videoyu veriyorum. Daha sonra da bir Kahoot oyunumuz olacak. Dikkatli izlemenizi tavsiye ederim. Sorular e, video içinden de gelecek.
Şimdi hiç fazladan vaktinizi almıyorum. Chat bölümüne e, Kahoot'a giriş yapabileceğiniz bir link paylaşıyorum. Buradan gördüğünüz linke buradaki game pin'i girerseniz e, burada zaten isminiz soy isminiz çıkacak, listelenmeye başlayacaksınız. Daha sonra da sorularımız gelecek. E, siz bağlanırken ben biraz bilgi de vereyim kısaca. E, sorularımız beş sorumuz var. Sorulara doğru cevap vermenin yanında hızlı cevap vermek de önemli. En doğru ve hızlı cevap veren kişiler sıralamada bir, iki, üç, dört, beş olarak gözüküyor. Ee, şöyle ki listede adınız yoksa ilk beşte ikinci soru, üçüncü soru, dördüncü soru ee, hiçbir şekilde bırakmayın çünkü çok çok hızlı değişebiliyor sıralama. Ee, zaten göreceksiniz oyun içinde de. Şimdilik tavsiyelerim bu kadar. Videoyu ve anlattıklarımı dikkatli dinlemişsinizdir umarım. Genel olarak bunlar üstünden gelecek sorular. Evet, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, seksen. Hızlıca artıyor sayımız.
Evet. E, ilginiz için çok teşekkürler arkadaşlar tekrardan.
Evet, dinlediğiniz için de ben çok teşekkür ederim bu arada. Umarım eğleniriz hatta. Şuradan sesini de açalım.
Ege, sen ne zaman başla dersen başlarım. İstiyorsan biraz daha bekleyelim.
Tamam.
Geliyor.
Evet, çok hafif biraz daha bekleyelim. E, ondan sonra başlamak durumunda kalacağız. Şevval Hanım, bir dakika daha bekliyoruz.
Tamam.
Sonrasında oturumlarımız için de artık başlamak durumunda kalacağız.
Programda sarkıtmak istemiyorum zaten. yüz on iki gayet güzel sayımız bu arada. Güzel, yoğun bir talep oldu. Tekrar söylüyorum, hızlı ve doğru cevap vermek önemli.
Evet.
Ee, hız çok önemli çünkü çok fazla kişiyiz. Çoğu kişi zaten doğru cevap verecektir. Burada sizin belirleyiciniz hız olacak. O yüzden şimdiden başarılar diliyorum. yüz yirmi hala da artıyoruz.
Hala daha artıyor. Bir dakika daha bekleyelim ama sanırım biraz daha artık stabilleşti.
Aynen. Yavaşla, sen ne zaman başla dersen o zaman başlayabiliriz.
Ya kimsenin de hakkını yemek istemiyoruz e, tabii ki ama e, yavaştan e, artık başlamamız lazım. E,
Tamam, o zaman bir on saniye daha veriyorum, sonra start'a basıyorum.
evet.
Evet, başlatıyorum. İlk sorumuz geliyor.
Heyecan üst düzey şu an. E, bizlerde bile e, gerçekten e, biz bile heyecanlıyız.
Bu arada soru aralarında hiç konuşmuyorum. Ee, şu an katılımcılar için söylüyorum çünkü kafanız karışsın istemiyorum. Sonra bahane olarak kullanılabiliyor bu. O yüzden hiç sesimi çıkarmıyorum tüm cevaplar gelene kadar. Sanırım zaten yüz yirmi üç kişiydik. yüz yirmi dörtmüşüz. Evet.
kırk kişi doğru cevap vermiş. on bir Mayıs çok fazla kişiyi elemiş. Sıralamamızı görelim. İlk soru için Aylin Topçu bir, Gizem Nur Sülün iki, Emine Nur Atasoy üç. Ama tabii ki bu değişecektir. Şimdi sıradaki sorumuz. Listede adınız hiç olmasa bile kesinlikle bırakmayın. Çok çok hızlı değişiyor sıralama gerçekten. Zaten eminim şu an ikinci soruda bile direkt çok fazla sıralama değişecektir.
Evet arkadaşlar, e, gözükmeyenler için e, yayından e, soruya bakıp e, Kahoot'tan işaretleyebilirsiniz.
kırk beş kişi doğru cevap vermiş. Emine Nur Atasoy dışında aa, Gizem bire çıkmış. Emine iki, Berkcan üçe düşmüş. Hatta aşağıdan gelmiş. Evet. Sıradaki sorumuza geçiyoruz. Bir doğru yanlış sorumuz var. İlk yüz bir on saniye içinde cevap veriyor. Kalan yirmi beş kişi biraz daha ağırdan alıyor yarışmayı. Evet, yüz on kişi doğru cevaplamış. Furkan Savaş sıralamaya girdi üçüncü sıradan. Bakalım sondan bir önceki sorumuz.
Son, son virajda sıkı bir e, yarışma var.
Evet, evet. Sıralama değişiyor. Bakalım sonuç ne oldu?
Son on saniyemiz. seksen yedi kişi doğru cevap vermiş. Sıralamamızda bir değişiklik var sanırım. Evet. Emine sabit kaldı. Nur Pulat potaya girdi. Evet, son soruya giriyoruz. Çok önemli bir soru. Başlatıyorum. Evet, son yedi saniyemiz sıralanmanın açıklanmasına. Bakalım. Evet, seksen üç kişi doğru cevap vermiş. Sıralamamızda üçüncü Emine, tebrikler Emine. Furkan Savaş ikinci, birincimiz Berkcan Gümüşüş. Gerçekten birinciliği aldı, vermedi.
Evet.
Berkcan. Tebrik ederim herkese.
Ama çok yakın, çok yakındı Barış.
Evet, evet, cidden yakındı ama çok başarılıydı gerçekten. Berkcan, evet, sıralamayı kaptırmadı. Ben yavaş yavaş aranızdan ayrılıyorum. Dinleyen herkese çok teşekkür ederim. İnşallah devamı da güzel geçer etkinliğinizin. Bu arada Wings for Life'la alakalı herhangi bir sorunuz olacak olursa hem wings for life nokta com üzerinden hem de, e, Barış Avcı adıyla hem LinkedIn üstünden hem de Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz bana. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz Ege. Dikkat et sen de kendine.
Görüşürüz. Ee, yayınımıza katıldığınız için e, çok teşekkür ederiz. E, kendinize iyi bakın Barış Bey.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.